Tabii ki yasını tutuyoruz. Çok taze canlarımızı kaybettik. Her şeyden önce onun yasını tutuyoruz. İnsanlarımızla birlikte dün cenazelerini defnettik. Tabii yaralılarımız var. İyiye gidiyorlar hepsi hemen hemen Allah'a şükür. Ama onun ötesinde biz burada oldukça, dayanışma içinde oldukça ki ben buna devam edeceğim uzun bir süre. Bunu sadece içeriye dönük değil, dışarıya dönük de bu duyurularımızı yapacağız. Ve burada bugün belki 100 kişiyle selamlaşmışsam 50'si yabancıydı ve farklı ülkelerden hem üzüntülerini dile getirdiler hem de İstanbul'u çok sevdiklerini, keyifle dolaştıklarını dile getirdiler. İçinde Yunanistan vardı, İsrail vardı, Lübnan vardı, Filistin vardı, İran vardı, hepsi vardı. Avrupa'nın hatta İskoçlar vardı bir alt sokakta. Dolayısıyla hani her yerden insanla buluşuyoruz. Bizim yöneticiler olarak da bu mesajı hem yurt içine hem dünyaya güçlü bir şekilde verirsek terörizmi aşağı indirecek, terör olaylarını yok edecek en iyi şey güzel duygulardır. Onları büyütmemiz lazım. Bütün okumalarımı bir süre sonraya bıraktım, erteledim. Şu anda bunların hiçbirine cevap vermeyeceğim. Bazı kurumların verdiği kararları uygulayacağım. Ama bütün niyetleri, bütün yanlış hamleleri bir süre erteledim. Moralimiz düzelsin, ondan sonra halkımızı aydınlatırız.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben bunu taşımışsın abi. Keşke oraya geçecek.
Başkanım saygılar. Saygılar. İyi günler, iyi geziler. Sağ ol. Hep birlikte daha iyi olacağız. Sevgiler. Sevgiler.